Alın o zaman arkadaşlar, misafirleri merkeze alın arkadaşlar. Şehitkamil Belediyesi olarak bildiğiniz üzere tüketmiş olduğumuz enerjilerin bir şekilde tedariki söz konusu. 2011 yılında Şehitkamil Belediyesi olarak belediyeler içerisinde ilk defa güneş enerji panelleriyle enerjisini üreten bir belediye olarak belirli bir noktaya kadar bunu getirdik. Ancak tüketimimiz çok fazla olması münasebetiyle tamamını yenilenebilir enerjiden sağlama imkanımız yoktu. Kurumlar aynı zamanda enerjilerini ihale yoluyla temin edebiliyorlar. Yapmış olduğumuz ihale neticesinde Enerjisa üzerinden elektriğimizi almaktayız. Enerjisa üzerinden yapmış olduğumuz çalışma neticesinde de bizim kullandığımız tüm enerjinin tamamını yenilenebilir enerji üzerinden alma taahhüdünde bulunduk. Enerjisa da bize bunu bu şekilde satacağını taahhüt etti. Amacımız burada karbon salınımını minimuma indirmek. İmkanlar dahilinde belediyenin yatırımlarıyla sıfır emisyonlu tüm enerjimizi kendi bünyemizden karşılamak. Ancak bu zaman zarfı içerisinde doğaya zarar vermemek adına yenilenebilir enerjiden enerji alabilmek adına yapmış olduğumuz çalışmayla belediyeler içerisinde sınırlı sayıda belediyenin almış olduğu bu yenilenebilir enerji tedarik sertifikasını almaya hak kazandık. Ben bu konuda göstermiş oldukları duyarlılık için Enerjisa yetkililerine teşekkür ediyorum. Bunun örnek olmasını diğer kuruluşların da bir an önce yenilenebilir enerjilerde üzerinden enerjilerini aldıkları takdirde doğaya daha az zarar vermiş olacaklar. Ben tekrar emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma ve Enerjisa yöneticilerine teşekkür ediyorum.
Değerli başkanımızın katkılarından dolayı ve desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Sınırlı sayıda verilen bir yeşil sertifika doğaya yenilenebilir enerji kaynaklarından sunulan bir ürün olduğu için çok kıymetli bir ürün ve çevreci bir ürün olmasından dolayı da sera gazına ve karbon salınımına çok ciddi faydalar sağlayacaktır. Bu sertifikayla birlikte diğer belediyelere de örnek olması amacıyla çok kıymetli bir protokolle imzalanmış bir ürün olduğunu düşünüyoruz. Biz de katkılarından dolayı değerli başkanımıza çok teşekkür ederiz.